Sayın Başkan, tarımsal üretimin önemi her geçen gün daha artmakta ve herkes tarafından kabul edilmektedir. Artan nüfusu beslemek için daha fazla üretim yapmak gerekmektedir. Beslenme insanın temel ihtiyacıdır. Yeterli ve dengeli beslenme insanın sağlık düzeyinin en belirleyici faktörüdür. Sağlıklı ve yeterli gıdaya her insanın ihtiyacı vardır. Bu nedenle tarımsal üretimi artırmalıyız. Fakat var olan toprakları, var olan kaynakları, toprağı, suyu da doğru kullanmalıyız. Diğer taraftan toprağı ve suyu da kirletmemeliyiz. Bu nedenle bilimsel doğruları, yeni üretim teknolojilerini kullanmalıyız. Konuyla ilgili mühendislerimiz, ziraat mühendisi, veteriner, gıda mühendisi, su ürünleri mühendisi sayımız yeterlidir. Bu mühendislerin kamuda ve özelde istihdamını artırılmalı ve etkin çalışmaları sağlanmalıdır. Teknolojik imkanları doğru kullanmak verim miktarını artırmayı sağlayacaktır. Tarımsal ürün, ürün ithal etmekten ülkemizi hep birlikte kurtar.